Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize geçmiş olsun. TYT 2020'yi noktaladınız. Sıcağı sıcağına birkaç öğrenciyi aradım. Aradığım öğrencilerden birisi mezun, birisi 12. sınıf öğrencisi. Mezun olan öğrenci tıp hedefiyle tekrar hazırlanmıştı. Matematikten yaklaşık 35'e 34'e yakın soru işaretlediğini, geometrinin biraz kolay olduğunu ama problemlerin zaman alıcı olduğunu, problemlerin zaman alıcı olmasından ötürü birkaç problemde zorlandığını ve boş bıraktığını söyledi. Aynı şekilde Türkçe 30 dakikanın arttırılmasından ötürü Türkçe'de paragraf sorularının çeldiriciliğinin arttığını, yani paragraf sorularının çeldirici olmasından ötürü 30 dakikayı belki ucu ucu, artan 30 dakikayı belki ucu ucuna yetiştirebildiğini söyledi. Diğer fen ve sosyalin biraz daha kolay olduğunu söyledi. 12. sınıf öğrencimiz de yine hazırlanan bir öğrenci. O öğrencimiz de yaklaşık 30'a yakın soru işaretlemiş. 25-30 arası soru işaretlemiş matematikten. Tabii 12. sınıf daha yeni mezun olduğu için denemelere nazaran biraz zordu matematik dedi. Denemelerdeki yaptığım netlere nazaran biraz daha zordu dedi. Sınav stresinden olabilir biraz. Problemlerin belki uzun ya da problemlerin zaman alıcı olmasından da ötürü olabilir. Arkasından yine o öğrencimizin söylediğine göre yine fen, yine sosyal de kolay ama Türkçe yine paragraf noktasında zaman aldığını ve zorlandığını biraz, yani vakit noktasında zorlandığını söyledi. Diğer öğrencilerle de inşallah yakın bir zamanda, yani bugünlerde yine irtibat kurup genel bir havayı yakalamaya çalışırız ama inşallah yarınki AYT sınavınız daha önemli. Şimdi TYT'yi atlattınız. Asıl puanlar AYT'den geliyor. İnşallah yarınki AYT sınavınız güzel geçer ve hedeflerinize ulaşırsınız. Bugünkü TYT Mat istediğiniz gibi geçtiyse zaten sorun yok. Onlar gayet yarınki sınava odaklanabilir ve gayet güzel sonuçlar çıkartabilir. Ola ki Allah korusun TYT'niz istediğiniz gibi geçmediyse arkadaşlar asıl sınav yarın. Yarınki sınava odaklanın. TYT'si çok kötü olup AYT'den açığı kapatıp öne geçen bir sürü öğrenci var geçen senelerden. O yüzden direkt bu meseleyi, yani zor kötü geçtiyse eğer hemen yarınki AYT'ye odaklanın ve AYT'den bu Bunu bir şekilde telafi edersiniz Allah'ın izniyle. O yüzden sizden isteğim şu: genel bir havayı yakalayabilmek için yorum kısmına matematik nasıldı, nasıl yaptınız, zor muydu, kolay mıydı, kaç net civarı bekliyorsunuz? Bunları yazarsanız genel Türkiye'deki havayı yakalayabiliriz. Ona göre yorum yapabiliriz. Şimdiden hepinize yarınki sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.